Biz evlenecek miyiz? Sen evleneceğiz mi dedin?
Ya ne sandın Pamuk? Ya ne sandın? Biraz daha para biriktireyim. Babandan isteyeceğim seni. Vermez biliyorum. Ama ben de seni kaçırırım. Ama yine de sana davullu zurnalı düğün yaparım. Biriktiriyorum parasını.
Sen şimdi bana evlilik teklifi mi ediyorsun?
Ha. Ya ben öyle <laughs> ecnebiler gibi diz çöküp ben şey yapmam. Evlilik teklif etmem. Beni biliyorum, ben bir tek zeybek oynarken diz çökerim. Zaten yüzük yok. Yüzüğün parası da yok. Ama beklerim dersen.
Bundan nişan yüzüğü olmaz mı? Yarısı sende kalır, yarısı da bende.
Olmam.
Öpüşmeyecek miyiz? Hani nişanlandık ya.
Sefirin kızı. Söz. Evlendiğimiz gün o dudaklarda nefes almaya başlayacağım. Ama bil ki son nefesime kadar. Tek helalim sensin. Sefirin kızı sen bayağı ucuza gelin oluyorsun ha. Bizim köyün kızları bile tek taş yüzük olmadan he demiyor. Sen bayağı bir kabuğa he dedin.
Kabuk değil bir kere bu. Melek. Bak.
Melek derken?
Görmüyor musun Sancar? Melek işte. Melek gibi kanatları var.
Ha. Melek bu. <laughs> Bayağı melek bu. Tabii tabii melek.
Ya bırak Allah aşkına ya. Sen benimle dalga geçiyorsun.
Yok ya, dalga geçmiyorum. Bayağı bayağı melek işte bu.
Sevgili Melek. Şimdi bu adam seni görmüyor olabilir. Ama sen hiç merak etme. Bir gün kızımıza senin adını verdiğimde işte o zaman seni görecek.
Kimin kızını?
Bizim kızımıza. Evlenince yapacağız ya.
Yapma be Naren. Yapma be kızım. Nereye gideceğim? Aslında bunu ailenden birinin bağlaması lazımdı ama... Bundan sonra senin tek ailen benim Sefirin kızı.
O zaman bana Sefirin kızı deme efendim. Sancar'ın naresi de.
O zaman bir bak bakayım ne demişim.
O ne? Ne yazdın ağaca?
Dedim ki madem resmi nikah, İnşallah yarın. Bugün Hıdrellez. Hıdrellez'de muradım bu çakı kalem olsun, zeytinde nikah defteri. Bu da bizim imzamız. Sen artık Sefirin kızı olma. Sancar'ın naresi ol.
Perim'den olma, Halise'den doğma Sancar Bey'i kendi arzunla eş olarak kabul ediyor musun?
Ediyorum.
Ediyor musunuz?
Ediyorum.
Ediyor musunuz?
Ediyorum.
Teşekkür ederim. Siz Sancar Bey, Güven'den olma, Ülkü Hanım'dan doğma Nare Hanım'ı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Ediyorum.
Ediyor musunuz?
Ediyorum.
Ediyor musunuz?
Ediyorum.
Siz şahitler, sizler de şahitlik ediyor musunuz?
Ediyoruz. Ediyoruz ya.
Allah şehadetinizi kabul eylesin. Ben de dinimizin bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Allah nikahınızı mübarek eylesin. Buyurun duaya. Amin. Allahümme inni üridu en üceddidel imane ve nikaha tecdiden bi kavlik. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Sadakallahul azim. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
8 sene. 8 sene ben kızımdan ayrıymışım. 8 senedir kızımı benden sakladın. 8 senedir benden bir parçayı benden habersiz tuttun. Neden şimdi? Ha? Neden şimdi? Neden hayatımı yoluma koyduğum gün? Neden düğün günümde? Neden lan neden? Sana soruyorum, cevap versene. Yıllar sonra niye şimdi?
Ona de ki, biz bu destanı mürekkeple yazmadık de. Alaca kuş yere çakıldı. Kana boyandı de. Şimdi de ellerinin kanıyla siliyor o destanı de. Senin ellerin başkasını severken Nare'nin elleri destanı siliyor de. Senin ellerin başkasını severken Nare'nin elleri destanı siliyor de.
Hayatımın içine ettin. Etmeye devam ediyorsun. Sen de bunu bil. Çünkü varsın lan. Deprem gibisin. Bir depreme niye varsın diyemezsin ki. Deprem geldi mi sallanırsın, yıkılırsın, darmadağın olursun. Dünya ayaklarımın altından kayıyor lan. Bastım yer ayağımın altından kayıp gidiyor.
Biliyorum. Senin o ayağının altından kayan yere çakıldım ben.
Şimdi senin sıran mı diyorsun?
Hayır. Kimse için dilemem bunu. Senin için bile.
Ağlama. Deprem oldu Sefirin kızı. Eyvallah. Ben de. Gediz'de o enkazın altında kaldık. Çıkamayız artık. Medeni kafam bunu almaz biliyorum ama... kabul etme Sefirin kızı. Boş uğraşma, tamam mı?
Meleği benim için öp. Olur mu?
Öpemem. İçine taş koydum diye. O da küstü bana.